Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Artık turumuzun sonlarına yaklaşırken bugün çok farklı bir yer gezeceğiz. Yani bakalım. Hatta rehberimiz uyardı. Kalbi dayanmayacak olan, gezerken keyfim kaçmayacak olan gelmeyebilir dedi. Yani şu anda Çek Cumhuriyeti'nin Terezin şehrinde bir Hitler'in kurduğu toplama kampındayız. Şu yanda gördüğünüz yerlerde anıt mezarlar var.
Toplama ve yok etme kampı arkadaşlar burası. Yaklaşık 2800 nüfuslu bir kasaba. Şimdi daha detaylı gezeceğiz. Sizlere anlatacağız. Burada yapılan işkenceler, işte mahkumların yaşadığı yerler. Hepsini göreceğiz. Uğradıkları işkenceler.
Belki bugün gezinin en enteresan günü olacak yani. Ne kadar güzel bir yol ama ne kadar kötü bir yere çıkıyor değil mi?
Bize güzel, bazılarına cehennem olan bir yer.
Kampın girişi biletli. Biletlerimizi rehberimiz ayarladı sanırım. Oy. Şöyle küçük küçük odalar var. Birazdan ne olduğunu öğreneceğiz. Ne kadar küçük ya.
Bu idari avluda 3 numara kayıt odası, 4 numara muhafızların odası, 6 numarada gardırop dedikleri üniforma odası. Bu idari avluya getiriliyor. Burası erkeklerin bölümü. Tuvalet tarafında ise kadınlar bölümü varmış. Terezin'de çocuklar hiçbir zaman olmamış. Çocukları analarından babalarından ayırıp Terezin'deki yurda bırakmışlar. Aralarında sarı saçlı, mavi gözlü olanları, ari ırk özellikleri gösterenleri Alman olarak yetişmek üzere Alman ailelere vermişler. Yaşı küçük olanları ve Diğerlerini de işte bir kısmını denek olarak, büyük bir kısmını denek olarak kullanmışlar. İnsanlar üzerinde çok deneyler yapılmış. Burada değil. Burada değil ama birçok toplu şeyde, kampta insanlar üzerine çok deneyler yapılmıştır. Bu karşıdaki Arbeit macht frei yazısı sadece bu kampa özgü değildir. Bütün toplama kamplarının girişinde Arbeit macht frei yazar. Çalışmak özgürleştirir demektir. Tabii palavra, hiçbir şekilde buradaki mahkumlar ne kadar çalışırsa çalışsın özgürlüğüne kavuşamamışlardır. Bu Goebbels'in geliştirdiği bir şeydir, propagandadır. Almanların, Nazi Almanyası'nın bu kadar böyle gözü dönmüş bir şekilde toplumca kendilerini dünyanın geri kalanından üstün hissetmelerinin arkasında yatan en önemli faktör de bu propaganda faktörüdür. Bu avluda gelen mahkumlar ellerini duvara dayayıp bu şekilde bekletiliyorlar. Bu arada hepsinin üzerlerindeki kıyafetler, özel eşyalarına el konuyor ve kamp üniformaları veriliyor. Yine filmlerden bilirsiniz, o çizgili üniformaları veriyorlar. Bu üniformaların göğüs kısmına da hepsi birer sembol takmak zorunda suçlarına göre. Yahudilerinki biliyorsunuz Davut Yıldızı, Çingenelerinki siyah yıldız. Ondan sonra Yehova şahitleri siyah üçgen, eşcinsellerde pembe üçgen taşıyorlar göğüslerinin üzerinde.
Hocam çantaya koyabiliriz isterseniz taşımak zor olursa.
Yok. Eşeğe semeri ağır gelmez. Ana avlusu. Şu sol taraftaki bina, 11 nolu bina, muhafızların binası. Ve o kampana çaldığı zaman içtimaya toplanıyorlar. Her sabah burada içtimaya toplanıp işte görev alanlarına göre şeye gidiyorlar, görev yerlerine gidiyorlar. Bu sol taraf paket raum, Kanada birliklerinin küçük bir modeli. Kanada birlikleri dedikleri servetten dolayı zenginliği temsil ettiği için Kanada adını vermişler. İnsanları yerlerinden, yurtlarından ettiklerinde yükte hafif ne varsa valizine doldurup ayrıldığı için işte onlara isimlerini yazdırıp platformlarda valizlerini bırakmalarını söylüyorlar. Sonra işte çocukları zaten ayırıyorlar analardan babalardan, kadınları ayrı, erkekleri ayrı götürüyorlar. Platformda kimse kalmayınca bu Kanada birlikleri devreye giriyor. Herkesin valizleri açılıyor ve içinde işe yarar ne varsa her şey tasnif ediliyor, toplanıyor. Bu işte Kanada birliklerinin depolarına gönderiliyor. Schindler'in listesinde bunu çok güzel anlatır eğer izlerseniz.
Ve bu insanlar işte gümüş çatal kaşık takımlarından şeylere, şamdanlara artık ne bulabilirlerse, kıymetli neleri varsa onları yanlarına aldıkları için şey yapıyorlar. Her yapılan toplama kampı öncekinden daha korkunç hale gelir. Burada daha önceki diğer toplama kamplarına göre koşullar biraz daha hafif olduğundan dolayı buranın yerel rehberleri toplama kamplarının Hilton'u diye nitelendirirler ama tabii ki bu çok hafife alınan bir şey. Sadece burada gaz odaları olmadığı için, insanlar üzerine burada deneyler yapılmadığı için söylenen bir şey o. Şurada bakın şey yazıyor. 1940-1945 yılları arasında 1500'den fazla Yahudi burada küçük kalede hapis yattı. Onların kaderi bütün diğer mahkumların arasında en kötü olanıydı. Yaklaşık 500 tanesi burada işkence altında hayatını kaybetti. Diğer kalanlar ise yok etme kamplarına giderken sevkiyat esnasında öldüler. İsrail devleti tarafından kurbanlara adanmıştır yazıyor. Burası savaş başladığı zaman ilk önce 60 kişinin kalabileceği bir yer olarak tasarlanıyor. Sonra savaşın ilerleyen dönemlerinde 100 kişi kalıyor burada. Ve ilk zamanlar, bakın 3 katlı bu ranzalar. İlk zamanlar şilteleri var, üzerlerinde işte battaniyeleri var, arkada bir sobaları var, sobaya atacak yakıtları var, özel eşyalarını koyacak dolapları var, tuvaletleri çalışıyor vesaire. Ama savaş ilerledikçe gitgide daha fazla mahkum gelmeye başlıyor. Gitgide daha az tayın veriliyor, daha az yakıt veriliyor, yakacak veriliyor ve koşullar gitgide kötüye doğru evriliyor. Ama bu iş gücü o kadar gaddar, o kadar ölçüsüz bir iş gücü ki insanları posası çıkana kadar çalıştırıyorlar. Çalışamayacak hale geleni, sakatlananı hemen buradan trene bindirip Auschwitz'e, Birkenau'ya, işte Mauthausen'e gönderiyorlar. Oralar tam anlamıyla bir kıyma makinesi. Orada gelenleri hemen tıraşlayıp kafalarını gaz odalarına gönderiyorlar. Neden tıraşlıyorlar? Çünkü kumaş yapıyorlar. İnsan saçından kumaş yapıyorlar. İnsan saçının radyoaktiviteye dayanıklılığı, elektriğe dayanıklılığı, ışık geçirirlik düzeyi vesaire, bütün bunlar üzerinde ölçüm yapıyorlar. Korkunç şeyler ilerleme kaydediyor. İnsan anatomisiyle ilgili bilgiler. Bu da talihin çok Ne yazık ki korkunç bir şeyi. Tıp dünyası o dönemde yaptıkları insanlık dışı deneyler sonucu çok şey öğrenmiştir. Aynı zamanda soruşturma teknikleri vesaireler falan konusunda da Almanların geliştirdikleri pek çok teknik daha sonra Amerika ile işbirliği yapan eski Nazi Almanyası'nın subayları tarafından Amerika'ya verilmiş ve CIA'nin kurulmasında anahtar rol oynamıştır bu insanlar. Yani böyle de bir ikiyüzlülük de var işin içinde ne yazık ki. Polonyalı ve Rus karşılıklı Polonyalıların ve Rusların askerlerin koğuşları. Yahudilere bir kuru döşek bile vermemişler. Bu şey beton üzerinde ne tuvalet ne bir şey yatak, döşek, ne bir dolap, hiçbir şey yok. İşte o insanlar birbirlerine yaslanarak burada işte bütün geceyi böyle geçiriyorlarmış. Bu şey soba tabii hiçbir zaman kullanılmamış. 18. yüzyıldaki yapı sisteminde işte daha o zamanlar kalorifer, malorifer falan yokken böyle binaların, şatoların, şeylerin, kalelerin içinde sadece bir tarafından yakılan sobalar vardır. Böylelikle o sobanın pisi, pası, kiri diğer tarafa geçmez.
İçeride gördüğümüz sobanın dışarıdan görünümü.
Evet, buyurun devam edelim. Burası da hapishanenin havalandırma avlusu. Burada 16 tane tecrit hücresi var. Bu hücrelerde diğer mahkumlarla bir arada kalması sakıncalı görülen üst düzey mahkumlar kalıyor. Ve buradan çıkanların büyük bölümü de zaten bir manga askerin kurşunuyla infaz edilerek öldürülüyor. O karanlığın içinden çıkartıp birden güneşe çıkartırlarmış. O işte karanlığın içindeki karanlığa alışmış gözler birden ışığa maruz kalınca en büyük işkenceye dönüşüyormuş.
Bazılarında pencere bile olmadığı söylendi. Bunda pencere yok mesela. İçerisi tamamen zifiri karanlık. Burası da bahsedilen Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebep olan Sırp milliyetçinin kaldığı yer. Şöyle bir silüeti var cam kapıda.
Gayri sıhhi koşullardan dolayı, ortamdan dolayı bit, pire, uyuz çok yaygın mahkumlar arasında. Bu sebepten dolayı mahkumların kıyafetlerini şey yapıyorlar, buharla, sıcak buharla, ilaçlı buharla dezenfekte ediyorlar. Tabii mahremiyet falan da yok hiçbir şekilde. Bu şeylerin duşun altında hepsi bir arada aynı anda duş yapıyorlar.
Bu bulunduğumuz kamp alanında bir gaz odası yokmuş. Ama diğer kamp alanlarındaki gaz odaları da aslında orijinal değilmiş, tarihten kalanlar değilmiş. Çünkü kendileri bütün gaz odalarını aslında patlatmışlar. Şu an bulunduğumuz yerde banyo. Burada hepsi birlikte duş alıyorlar.
Burası revir ama göstermelik bir revir.
Aa.
Buradaki hastalar da sağlık personeli de mahkumlar arasında oluşuyor. İzin verelim çıksınlar. Kimin hasta olduğuna, kimin sağlıklı olduğuna kamp komutanı karar veriyor. Çok sınırlı sayıda şey olduğu için, ilaç ve tıbbi malzeme olduğu için sınırlı, çok küçük müdahaleler yapılabiliyor.
Şöyle bir yeşilliğe açılan demirlikleri var.
Yani hayır, onlar depolar işte, mühimmat ve şey saklama, gıda saklama.
Anladım. Aynı zamanda mahkumları savaştırıyorlar mı?
Bunlar mühimmat depolarıymış. Aydınlık bir yer bulursam göstereceğim. Bunlar da düşmanları uzak tutmak için yapılan delikler.
Elle kale geçmesin diye.
Ay.
Zaten delikler de çok küçük.
Şunlar mühimmat depoları işte.
Hedef.
Sen daralmadın burada.
Aşkım bura geniş şeydekine göre, Kapadokya'dakine göre. Bir şey yok ki burada. Bak normal yürüyebiliyorum.
Aynen.
1.85 falan, 1.90 yükseklik var burada.
Burası infaz avlusuymuş.
Şu anda bulunduğumuz yer infaz avlusu dedim. Bakın karşıda bir bitki görüyorsunuz. İşte mahkumları, suçları sabit görüldükten sonra yargılama sürecinin sonunda eğer suçlu buldularsa oraya şey yapıyorlar, ellerini arkadan bağlayıp gözlerini bağlayıp hendeğin bu tarafında da bir grup asker, bir manga asker komutanların emriyle aynı anda ateş edip infaz ediyorlar. Bu şekilde öldürüyorlar mahkumları. Burası aynı zamanda Firar girişiminde bulunanların infaz edildiği yer. Şu sağ tarafta firar girişiminde bulunanları kurşunla değil asarak öldürüyorlar. O yüzden de bir dar ağacı var.
Görünen bitkinin olduğu yer infaz edildikleri yermiş. O yüzden orada bir bitki var. Rehberin anlattığına göre de işte kampların özgürlüğe kavuşmasından tam 6 gün önce 52 kişi burada infaz edilmiş. Çok üzücü yani. Bir hafta kala. Burası da zaten infaz bahçesi. Firar etmeye çalışanları bu dar ağacında asıyorlarmış.
Kuzgun kuzgun.
Ne faresi? Bu kadar fare mi olur?
Kedi o ya diyormuş.
Hayır.
Susamuru la bu.
Susamuru.
Susamuru.
Ay kocaman. Susamuru mu?
Ana! Aha geliyor. Gel. <laughs> Gel. Alışkın herhalde bayağı, baksana bize hiç çekinmedi.
Bu küçük domuz gibi lan.
Evet, domuza benziyor.
Ana suya gelecek.
Yanımıza geliyor. Dura bence yemek vereceğiz ya. Ne o girdi.
Ana kayboldu.
Aa, bir tane daha var lan.
Aa. Kuyruğu ne kadar uzun.
Fare gibi.
Sopa gibi kuyruğu var. Üzücü bir heykel. Buraya ziyarete gelenler de yalnız değilsiniz diye böyle çok sade taşlar bırakıp gidiyorlarmış buraya. Burası komutanın kaldığı ev. Buraya da burada kalan mahkumlara kendisi için bir havuz yaptırmış. Bu kadar işkencenin arasında keyif sürmek değişik bir şey olsa gerek. Buraya da taşlar bırakmışlar.
Bu da buradan gönderilen mahkumların gittiği yok etme kampları arkadaşlar. Yani infaz için gidildiği yok etme kampları.
Burada da tüm yok etme kamplarından getirilen topraklar var.
İsimleri de yazıyor altında.
Şurada hangi kampa ait olduğu yazıyor.
Gel.
Toplamda burada ne kadar kişinin öldüğünü hesaplamak zor. Ama burada bizzat işkence altında ölen, yani burada can veren işte şey olanların toplam sayısı 6500. Bunların 1500'ü Yahudi istatistiklere göre.
Şuradaki kulede tek bir asker tüm bu avludakileri denetleyebiliyor. Burada da yine kaçmaya çalışanları infaz ettikleri bir alan varmış.
Böyle karşıda görünen yer, az önce çıktığımız yer büyük bir oda ama aslında en kalabalık, en hastalıklı, en kötü durumdaki odalardan biri.
Bu gezinin en büyük kazananı Hüseyin Bey. Kendisi YouTuber olmaya karar verdi. <laughs> Şöyle bir projesi varmış. Her gün çektiği 10 saniyelik videolarla tur sonunda bir video yapmayı düşünüyormuş.
Havalimanı uçağı bile çekmiş yani gelirken.
<laughs> Bekliyoruz sabırsızlıkla.
Ben de sayfamı açacağım ben de.
Beşiktaş 1903.
Ne yazacaksın?
Has bir kuşun kanadı.
<laughs> Öz bir kuşun kanalı.
Şey diyeceğim. Taklitlerimizden sakının.
<laughs>
Sayfamız çalınmıştır.
Sayfa. Çalan sayfa bir kuşun gözündendir.
Ben de Akvarist 01 kanalıma abone olmayı unutmayın.
İçeri girelim.
<laughs> Burası da anıt mezarları. Buralara da hep böyle küçük taşlar bırakmışlar. Kamplardaki hasta bir kişi.
Bakın hiçbir şey kalmamış. Sadece kemik var.
Hasta kişileri yatırdıkları yerler. Zaten çok küçük bir revir vardı.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Çok ciddi anlamda çalıştırıldıklarından dolayı ciddi hastalıklar baş gösteriyor.
Bir de bir arada yaşadıkları ve hani tuvaletler falan iyi çalışmadığı için bulaşıcı hastalıklar zaten.
Bu da şöyle, sağlıklarını düşündüklerinden dolayı değil, iş gücünün azalmasından dolayı tedavi ediliyor. Yani ölmeye yakın tedavi yapılıyor.
Ve yaralanan, işte çalışırken zarar gören, artık hastalanan kişileri de bu gezdiğimiz Terezin'den gaz odaları olan başka kamplara gönderiyorlar. Orada da onları öldürüyorlar. Şurada da kamptakilerin giydiği kıyafetler. Filmlerde zaten bol bol görüyoruz bunlardan. Bu kapıda geçtiğimiz yerde girişi aynı şekilde duruyor. Ya bir şey ararız.
Bu gezide ne kadar işimiz olduğu zaman var ya, tünele giriyoruz ya.
Ya bir şey ararken ya şey çekerken tünele giriyoruz.
Bakın.
Buralarda çalışıyorlar işte. Burada da infaz bahçesi. Burayı gezmiştik. Burada insanları dizip işte silahlarla infaz ettikleri yer.
Bir komutan ve 10 tane askeriyle birlikte infaz grubu. Bir de şöyle bir bilgi var arkadaşlar. Bu askerler işte vicdan azabı çekmemesi için bazılarına boş mermi veriliyormuş. Yani kimin vurduğu belli değilmiş. Söyleme göre. Hani herkes ateş ediyor ama kimin vurduğu belli olmuyor.
Böyle işte arkadaşlar resmedilmiş. Boş bir tane alan yok. 20 kişilik oda 300 kişi, 200 kişi sığdırılıyor.